Dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Astor'a bakacağız. Benim en sevdiğim iki kağıt aslında enerji sektöründe Astor ve Alfas şu anda son dönem halka arz olan şirketlerden, bunu çok kez bahsetmiştim geçen yıl özellikle. Şimdi bu hareketlerini bakalım nihayete erdirebilecekler mi? Şimdi Astor'a baktığımızda kıymetli dostlarım, Astor'un önemli olan bir bölge 106 seviyesinin üzerinde olması önem arz ediyor. Çünkü hafif böyle trendde bir bozulma var. Evet, trende baktığımızda yukarı bantla bir düşey trend oluşmuş. Aşağıda da bir yukarı doğru yükselen bir trendimiz var ve ikisi de şu anda sağlıklı hareket ediyor gibi gözüküyor. Fakat alt trend, yani yukarı doğru olan trend biraz daha böyle oturmuş gibi bir hissiyat var. Ama bu trende de çok yakın temaslar başladı. Bu trendin yukarı doğru biraz itelenmesi gerekiyor. Yani 106 seviyesinin üzerine biraz böyle yollanması gerekiyor. O yüzden biraz hacimlerle destekleyerek yukarı yönlü hareketini hem yatırımcılarının hem sevenlerinin diyelim desteklemesi lazım. İlk kademede yapacağı hareketlerle böyle 103 seviyesinin üzerinde kapanışlar, arkasından 106-107 bandının üzerinde yapacağı kapanışlar tekrar kendisini bir üst band olan 116 seviyesine doğru götürebilir. Burada tabii bu çıkışı ve pozitif bir yapıya bürüneceğini düşünen yatırımcıların gelmesiyle de hacimler otomatik olarak zaten eşlik ediyor olur. Fakat bu yapıda çok fazla alt band teması olduğu için dikkat etmemiz gereken yerlerde yok değil, var. İlk başta böyle 95-70'ler, altından böyle 93-10'lar, onun altında 87-90 bölgeleri destek olarak karşımıza çıkıyor. Ana destek daha alt seviyede ama bu destekleri ilk başta takip etmek lazım ki buralara sarkıp zaten günlük kapanışlar yapması durumunda trendle ilgili bir bozulma oluşacaktır. Bu bozulmanın da nereye gideceğini tekrardan değerleme yapmamız gerekecektir. Bu şekilde izleyebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlarınız olsun dostlarım.